Merhabalar, bu gece 2 itibariyle Valorant PBE sunucusunda beklenen değişiklikler geldi. İlk olarak şunu hatırlatmak isterim ki PBE bir test sunucusu olduğu için bu güncelleme oyuna gelirken değişikliklerde küçük oynamalar halen olabilir. Bunu aklınızda tutun, videoya geçiyoruz. Skye ile başlamak gerekirse size bir sürü güzel haberim var. Artık Skye'ın kuşu kırılmayacak. Kör etme süresi tam 1 saniye artırılarak 1.25 saniyeden 2.25 saniyeye yükseltildi. Kör sonrası silahın ele gelme süresinde işte çok küçük bir nerfümüz var. 0.75 saniyeden 0.85 saniyeye yükseltildi. Oynadığım maçlarda çok fazla Skye'la karşılaşmıyordum zaten. Bu güncelleme sonrasında muhtemelen görürüm gibi geliyor. Oldukça güçlü duruyor gördüğüm kadarıyla. Reyna ile devam ediyorum. Size de oldukça güzel haberlerim var Reyna mainleri. Kör skill'inin menzil kısıtlaması tamamen kaldırıldı. Oldukça saçma yerlerden Reyna körü kırmaya çalışacağız gibi duruyor şu an. Kör skill'i havada 2.6 saniye değil de 2 saniye kalacak. Flash atıldıktan sonra daha hızlı kör olacağız ve Reyna flash sonrası silahını daha hızlı çekecek. KAY/O'dan devam etmek gerekirse flash'ının sağ tık kör etme süresi 2 saniyeden 1.25 saniyeye düşürüldü. Sol tık kör etme süresi 2 saniyeden 2.25 saniyeye yükseltildi. Flash'tan sonra silahını çekme süresi ise 0.6 saniyeden 0.85 saniyeye yükseltildi. Yani baktığım kadarıyla sol tık kör etme süresi dışında bayağı kötüleşti gibi duruyor KAY/O. Ki zaten sol tıkta pop flashlar dışında çok fazla kullanılmıyor. Dolayısıyla KAY/O mainler için biraz üzücü bir haberim oldu. Son olarak da öğrenmesi basit ama ustalaşması zor karakterimiz Yoru ile videoyu sonlandırıyorum. Yoru'nun flash'ı artık rakibini 1.5 saniye değil de 1.75 saniye kör edecek. Yoru'nun skill'lerine de küçük bir görsel iyileştirme de gelecek 5.07 yamasında. Şu anlık yamanın ne zaman geleceğini bilmiyoruz. Şu an PBE sunucusunda neyi düzeltirler, neyi de oynama yaparlar, bunun hakkında herhangi bir fikrimiz yok. Ama geldiği zaman hepimiz zaten son halini öğreneceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizin bu değişiklikler hakkında fikirleriniz neler? Aşağı yorum bırakmayı, bu ve bunun gibi birçok video için de kanalımı takip etmeyi unutmayın. İyi hafta sonları diliyorum.